Yepyeni bir Ankara vlogundan tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sevdiğimiz dostlarımız Kadir ve Caner'in düzenlemiş olduğu Halloween Partisi'ndeyiz. Biz etkinliği işletme olarak kahvecimiz İda Kafe olarak buradayız. Ama gönülden davetliyiz. Biz de bu organizasyonu düzenliyormuşuz gibi hissediyoruz. Harika bir organizasyon olacak. Biletlerin hepsi sold out, yani tükendi. Ortam müthiş. Şimdi birazdan size ortamı tanıtacağım. İki büyük sahne var. İki elektronik müzik, arkadan duyuyorsunuz muhtemelen. İki elektronik müzik sahnesi var. Dünyaca ünlü D J'ler geliyor. Ortamdaki süsleme harika düzenlendi. Her şey çok güzel. Umarım her şey çok güzel de olacak. Şimdi gelin biraz da alana doğru ilerleyelim. Burası biraz da alanın kuş bakışı kısmı. Çok bir şey göremiyorsunuz ama birazdan aktaracağım onu da. Şu sağ taraftaki standta bizim minnoşumuz, bizim standımız. Hadi aşağıya gidelim. Ankara Kulüp Mirador İncek'teyiz. Burayı bilenler bilir. Çok büyük bir alana yayılmış. Açık havuzu olan bir yer. Manzarası olarak, akışı olarak gayet güzel bir yer. Şimdi biraz manzarasını göstereyim size. Sonra ilk sahneyi göstereyim. Manzaramız tam olarak şöyle arkadaşlar. Tam bir Ankara kırsalı. Ama bizim için manzara bu sayılıyor <laughs> işte Ankara'da yaşayanlar için. Karşıda gördüğünüz yer Mogan Gölü. Burası da böyle yukarıya doğru baktığınız zaman İncek olarak devam ediyor. Şimdi burada ne var? Bir sahnemiz var. Burası bir sahne, içeride diğer sahne var. Bir sahnemiz burası. Arkasını manzaraya almış. Gayet güzel bir sahne oldu. Burada standlarımız var. Burada bir D J kabinimiz var. Söylediğim gibi elektronik dans olacağı için D J'ler bu şekilde ilerleyecek. Arkası tamamen Mogan Gölü. Alan içerisinde yine böyle süs havuzları, yeşillik, doğayla birleşimi çok iyi. Gece boyunca zaten Halloween olduğu için birçok kostümlü arkadaş göreceksiniz. İnsanların özen göstermesi de çok güzel. Ankara için değişik bir festival olacak. Ya da etkinlik olacak diyeyim, festival olarak söylemeyeyim bunu. Mesela yanımda bir Harry Potter konseptli arkadaşımız geçiyor. dörtte başlayacak ve gece bir gibi bitecek. Güzel bir etkinlik olacak. Yine söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Kefili olarak <laughs> söylüyorum, biraz da içten olduğu için. Şimdi ana sahne kısmına gidiyorum. Dünyaca ünlü D J'ler olacak, dediğim gibi sanatçılar olacak. Burada içerisi kapalı bir alanımız var.
Burada workshop atölyeleri, makyaj atölyeleri, kostüm atölyeleri olacak aynı şekilde. İçeride bir dövmecimiz var. Alkolün dozunu kaçıran arkadaşlar için de muhtemelen dövme kaçınılmaz olacak. Dediğim gibi standlar bu şekilde. Bildiğiniz markalar da burada yine aynı. Sırf bu etkinlik için böyle kurulmuş olan fotoğraf kabinleri var. Varsayıyorum beş altı kişilik arkadaş grubusunuz. Her biriniz bir kabine giriyorsunuz ve fotoğraf çekimlerinizi yapıyorsunuz. Az önce yukarıdan gösterdiğim ama gösteremediğim kısım da burası. Ana sahne tam karşıda olacak. Şimdi sahneye de yaklaşacağım, göstereceğim size. Sağ sol her yerde bar kısmı var, stand kısmı var. İnsanlar kostümlerini giymiş. Burada bir yemek kısmımız var. Bu sabit, bu bizim yaptığımız bir şey değil arkadaşlar. <laughs> Burada bir barımız var. Burada bizim canlar var. Dilo selam verin çocuklar. <laughs> İyiyim canım, sen ne yaptın? Her şey yolunda mı? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda abi.
Nasıl geçecek? Nasıl geçecek?
Bu gece müthiş olacak abi. The best fucking Halloween ever yapacağız.
Hey! <laughs> Ana sahne söylediğim gibi burada. Sahnenin konsepti de ortada. Ankara'da yapılabilecek en güzel sahnelerden biri tasarlandı arkadaşlar. Tabii bu gece için en merak edilen şey insanların kostümleri. Ne kadar hazırlandılar, ne kadar eğlenecekler. O da videonun devamında sizlerle olacak. Şimdilik ben standımıza, ha standımızı da göstereyim, ondan sonra geçeyim. Bir saniye. Orası da çok zevkli oldu çünkü uğraştık arkadaşlar. Hemen dönüyoruz. Havuzun devamında şöyle de güzel bir stand kurduk. Hayaletli, palyaçolu. Şöyle de güzel bir standımız var. Say hi. <laughs> Aa, Alara Hanım da buradaymış.
Peşinden koştum, yetişemedim.
<laughs>
Dur, gidiyordum orada.
Lütfen Alara Naz Uzun YouTube alta şey yapı. <laughs> Berk Bey de buradaymış. Ünlü müzisyen Berk Bey. Yeni hitiniz, yeni hitiniz ne zaman geliyor?
Yarın geliyor. Sahnedeyim.
Haydi bakayım. <laughs> Ayrıca ortamın güzelliğini benim çaldığım ve bütün her yere erişebildiğim kartımı göstereyim size arkadaşlar. Artist. Öyleli. <laughs> Saatimiz altıyı gösteriyor. Etkinlik başlayalı yaklaşık iki saat oldu. Şimdi kostümlü arkadaşlar arttığı için biraz size kostüm göstereyim. Çok güzel kostümler var. Çok özenilmiş kostümler var. Bakayım kimleri tavlayabilirim. Biraz gaza getireyim. Optimus Prime vardı, maskesini çıkarmış. Şimdi onu çekmek istemiyorum arkadaşlar. Ama bir asker arkadaşımız var. Çok iyi. Bak şimdi. Çok iyi kostüm olmuş hocam. Bunlar da bizimkiler. Deliler, bak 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 bak. Karşı Hadi. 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 Hadi.
Üç tane Spider-Man var mı?
<laughs> Elfler var burada. Sahne önü bu sefer biraz sakin. Daha başlamadı. Şurada bir Osmanlı bir arkadaş var. Osmanlı kıyafetli. Burada bir hemşire arkadaşımız var. Şurası fotoğraf çekilme kabini arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, içine kalabalık arkadaş grubuysanız sığıyorsunuz, yaklaşık yedi kişi. O şekilde bir çekim yapabiliyorsunuz. Böyle kabin, ışıklı bir kabin. Ayrılamadık ortamdan. Bakalım. Malefiz var burada bir.
Vlog mu? YouTube'a mı?
Süper kostüm.
Nasıl video iyi gidiyor değil mi? Değil mi? Çok iyi. Kostümler harika değil mi? Gece üçte bitti arkadaşlar. Gece üçte bitti ve ertesi gün sabah sekizde olmamız gereken başka bir stand kurulumuna gittik. Şu an saatimiz kaç? Yedi buçuk. Yani ben kaç saat uyumuşum? Üç saat. Bugün de farklı bir etkinlikteyiz. Bakın seyredin bakalım nasıl bir etkinlik. Ha bu arada sponsorumuz değil ama canı gönülden sponsorumuz olmasını istediğim bir marka var. Cici Bebe. Her derde deva. Günaydın. Günaydın faslımızı geçtikten, e, uyandıktan sonra bugünkü ikinci adresimizde, yani sizin izlediğiniz ikinci gündeki ama tek videodaki hali de TED Ankara Koleji'ndeyiz. TED Ankara Koleji'nde Ankara Meşale Koşusu adı altında her sene yapılan bir etkinlik var. Koşu yapılıyor. Sonrasında bir festival alanı var. Bu festival alanında insanlar eğleniyor, sosyalleşiyor. Aileler, mezunlar, herkes buraya geliyor. Biz de yine İda Kafe olarak işimizin başındayız. Tabii ki koşu başladı, bitti. Bizim biraz yoğun olduğu için anca videonun devamını çekebilir duruma geldim. Şimdi biraz ortamdan bahsedeyim size. Değişik markaların yine konumlanmış oldukları bir fuar alanı diyebilirsiniz.
Koşusunu yapan ya da koşu için değil de sadece bu alan için gelen insanlar da var. Burada sosyalleşiyorlar. TED'i bilenler arazinin, kampüsün ne kadar geniş olduğunu biliyorlardır. Mesela yukarıda tek rugby, rugby takımı var. Yukarıda böyle bir alan var. Aşağıda yine aynı şekilde şöyle bir alan var. Karşıda tam kebapçı var arkadaşlar, görüyorsanız. Dumanından anlayacağınız üzere. TED'in içinde bir spor kompleksi var. Burası College Inn olarak geçiyor. College Inn tesislerindeyiz aslında. Ama kampüs çok büyük. Deyip biraz daha ilerliyorum. Araç firmaları burada. Yemek firmaları burada. Şimdi sizi biraz da sağa doğru götürmek istiyorum. Geze, geze. Bu minnak sıpalar takılıyorlar buralarda. Şöyle bir gidişat var. Burası aslında koşu rotasının finish rotası. İnsanlar bu taraftan koştular, koşuyu bitirdiler. Sol tarafta göreceğiniz üzere zaten finish var. Buradan geçiyorlar ve bitiyor. Kampüs dediğim gibi devasa. Spor için, etkinlik için çok güzel bir okul yapmışlar. Çok güzel bir kampüs yapmışlar. Bugünü de ölmedik. Ama çok da yaşıyor sayılmayacağımız <laughs> pozisyonda. İki günde yaklaşık beş saatlik uykuyla tamamlıyoruz. Bizim için dolu dolu geçen bir hafta sonuydu. Ankara'da yapılacak etkinliklerde özellikle bahar aylarında, yaz bittikten sonra yazın, çünkü Ankara'da çok fazla insan olmaz. Böylelikle tamamladık diyelim. Videoyu izlediğiniz için meraklarını, merakınızı giderebildiysem ne mutlu bana. Teşekkür ederim. Siz de videoyu beğendiyseniz bir beğeni, bir like ve takip ederseniz sayfama abone olursanız çok memnun olurum. Hepinize iyi seyirler.